Allah'ım, bizi Ramazan-ı Şerif'e tekrar kavuşturduğun için sana sonsuz şükürler olsun. Senin rızanı kazanabilmek için oruç tuttuk. Tuttuğumuz oruçların hikmetine erişmeyi nasip eyle. Sofralarımızı bereketinle, gönüllerimizi sevginle, şefkatinle ve merhametinle doldur. Rızık bekleyene rızık, şifa bekleyene şifa, huzur dileyene huzur, ilim isteyene ilim nasip et. Dünyanın neresinde olursa olsun, merhamet bekleyen çocuklara merhametini gönder. Bizi, ailemizi, memleketimizi, vatanımızı her türlü düşmanlardan, her türlü afetten muhafaza eyle. Bir dahaki Ramazan'a ulaşmayı hepimize nasip eyle. Amin.